Sevgili Günlük, bugün 4 Mayıs 2021. Nispeten güzel bir gündü. Hatta nispeten değil, bayağı güzel bir gündü. Birkaç haftadır derslere katılamıyorum. İş yoğunluğundan ötürü durumları bir şekilde toparlamaya çalışıyorum. Bugün iş çok güzeldi. Aslında ben de biraz yüksek performans sergiledim. Günlük bonuslarımıza zam geldi. O yaptığım sıkıntı çıkarabilecek işten iyi bir ödeme geldi bugün aslında. Onun dışında hava da çok güzeldi. Ya bugün her şey çok güzeldi. Alışık değilim. Korkuyorum böyle her şey çok güzel gittiğinde. Ekran parlaklığını açayım bu arada. Korkuyorum her şey çok güzel gittiğinde hep bir sıkıntı çıkıyor çünkü. Alışık değilim işlerin yolunda gitmesine. Ha, güzel mi? Çok. Şahane, müthiş. Maskem bitmişti. Maske aldım. Akşam bayağı bir yol kat ettim. Son iki paketim kalmıştı. Düşmeyince yardırdım. Bakırköy'e doğru giderken bir restoran düştü. Sonra kapalıymış, iptal oldu. Sonra en son siparişimi Güngören Bağcılar tarafında bir yere bıraktım. Son 9 kilometre mesafe vardı, eve döndüm, biraz yoruldum ama. Bugün iyiydi ya. Hani keşke her günüm bugün gibi olsa. Ay ay. Mutluluktan öleceğim. Özlemişim ama. Sahiden işlerin yolunda gitmesini özlemişim. Yarın 10.30'da başlayacağım sabah. 10'da başlamayacağım uzun bir süre sonra ilk defa. Sabah 10'da başladıktan sonra saat 3'te bir ara vereceğim. 4.30'a kadar çıkardım kendimi sistemden. Sunumumuz var ve heyecanlıyım aslında. Yani insanların önünde sunum yapmaktan çok heyecanlanmıyorum aslında ama ne bileyim, malum hani sınıfla aram çok iyi olmayınca en azından büyük bir kısmıyla. Tabii sınıftan can dostlarım diyeceğim insanlar da var. Gerçi kime dostum desem kazık yiyorum. En son sınıftan dostum dediğim bir kızdan kazık yemiştim.
Ama olsun. Can dostum diyeceğim insanlar da var. Yani sonuçta ben canlı yayın konusunda ya da sunum konusunda tecrübesiz değilim. Zaten YouTube'da defalarca yapıyorum. Talk show'lara bile çıkmıştım zamanında. Vay be, Beyaz Show'a çıktığım gün aklıma geldi. 5 sene olmuş. Ne kadar hızlı geçiyor vakit ya. Sunumu ben geçeceğim. Yarısını Ece sunacak, yarısını ben sunacağım. Bakalım. Umarım güzel olur. Umarım iyi not alırız. İnteraktif bir sunum olmasını istiyorum aslında. Sunumu da atlattıktan sonra bu hafta birkaç tane sınav var. Hafta sonunda dahil olmak üzere. Yani güzel. Şu an iyi. Her şey iyi. Ya illa sıkıntılar olacak. Sıkıntılar var. Hala da illa şu an aklıma gelmeyen yaşadığım sıkıntılar mutlaka var ama işte arada böyle birkaç güzel şey olunca insan mutlu oluyor. En azından nasıl diyeyim, toparlıyor. Hani yorgunluğu gidiyor mu diyeyim, ne diyeyim artık bilmiyorum. Neyse yarın erken kalkacağım, o yüzden bugün de kısa keseceğim. Gerçi çok da kısa olmadı ama. O halde yarın yeni bir günde, yeni bir macerada ve yeni mutluluklarda görüşmek üzere. Burak. Hoşçakalın.